Evet, Altan Tan üsluba dikkat etmek lazım, zamana dikkat etmek lazım dedi. Siz de dinlediniz. Katılıyor musunuz ya da nerelerde ayrışıyorsunuz?
Şimdi tabii ki hangi sorunu çözersek çözelim bir defa üslubumuza dikkat etmek durumundayız.
Hı hı.
Bu sadece bugün konuştuğumuz terör ve Kürt sorunu değil, Türkiye'nin bütün meselelerinde öncelikle siyasetçi olarak, ben siyasetçi değilim ama Sayın Demirtaş bir siyasetçi ve siyasetçinin görevi bu tür sorunları parlamento çatısı altında çözmektir.
Evet.
<clears throat> Bir ülkede bir siyasetçi ve hele de genel başkan biz anayasayı tanımıyoruz diye yola çıkarsa o ülkede ne olacağını artık varın siz düşünün.
Hı hı.
Yani sıradan vatandaşın, siyasetçi böyle bir üslup kullanırsa sıradan vatandaşın nasıl bir üslup kullanacağını artık sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Dolayısıyla da üslup son derece önemlidir. Ama <coughs> yola çıktığımız konular da önemlidir. Doğru şeyleri doğru yerlerde kullanmak da önemlidir. Sayın Başbakan Türkiye'de 36 etnik grup olduğunu ifade ediyor.
Evet.
Peki ana dilde eğitim hakkı, ayrı bir dil kullanma hakkı nüfusla mı alakalı olmalıdır? Yani bu hangi demokratik o zaman mantığa sığıyor bu? O zaman Türkiye'de 36 etnik dil kullanmak, 36 farklı dil kullanmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki 36 farklı dilin eğitim dili olarak kullanıldığı bir ülkede birlikten, bütünlükten, ortak bir gelecekten bahsetmek mümkün müdür? Elbette değildir. Ve böyle bir ülkenin bir arada yaşama şansı yoktur. Dolayısıyla da amaçlarınızı biraz daha artık açık bir dille ortaya koymanın da zamanı geldi diye düşünüyorum. Bakınız Barzani bunun ne olduğunu geçtiğimiz günlerde, geçen haftaki KDP'nin Erbil'deki 13. Kongresini açık bir şekilde ortaya koydu.
Evet.
Mesut Barzani Türkiye'ye geldiğinde Davutoğlu tarafından Mesut abi olarak karşılanmıştı. Barzani açık bir şekilde Kürtlerin self-determinasyon, yani kendi kendilerini yönetme hakkı vardır. Bu aynı zamanda kendi kendilerinin kaderini tayin etme hakkını da ortaya koymaktadır ki yani bugün istersek biz beraber yaşarız, yarın canımız sıkılırsa biz ayrı bir birim olarak, ayrı bir devlet olarak, ayrı bir ülke olarak yaşayabiliriz manasına gelir.
Hı hı. Hı hı. Ayrı.
Ve ne gariptir ki Türkiye'yi de içine alarak yaptığı bu açıklamayı Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı orada dinleyip hiçbir tepki göstermemiştir. Bu da ayrı bir işin vahameti. Rusya'dan bahsediliyor. Bakınız daha bugün Rusya'da büyük bir etnik çatışma yaşanmıştır.
Evet.
Birincisi Çeçenistan olsun, Dağıstan olsun, bunlar Rusya'ya sonradan katılan, Rusya tarafından işgal edilen, daha önce ayrı bir birim olan yerlerdi.
Hı hı.
Burayla Türkiye'deki durumu birbiriyle kıyaslamak doğru değildir.
Hı hı.
Kaldı ki Özbekistan'da bir tek resmi dil vardır. Devletin dili Özbekçedir.
Hı.
Özbekistan'da belki bazı özel okullarda Rusça eğitim yapılabilir. Bu eski Sovyet coğrafyasının hepsinde yapılıyor.
Hı hı.
<coughs> Sovyetlerden kalma bir gelenek olarak. Bazı okullarda Tacikçe eğitim de yapılabiliyor. Çünkü Özbekistan'da bir miktar Tacik azınlık da vardır.
Hı hı.
Ama bu Özbekistan'ın dili, Özbekistan'da 3 dil kullanılıyor manasına gelmez. Bu kullandığımız örnekleri kamuoyunu bilgilendirme görevi de yapıyoruz.
Hı hı.
Doğru vermekte fayda vardır.
Yani gerçi Sayın Tan devletin dili resmi dili Türkçedir dedi ama genel itibariyle yapılan tartışmalar sanki iki resmi dile varacakmış şeklinde bir olgu varmış ortada gibi duruyor.
Evet. Şimdi bakınız o konuda da yine kavramları doğru kullanmama gibi bir durumla karşı karşıyayız.
Öyle bir durum söz konusu olabilir mi?
Sayın Tan için ifade etmiyorum ama birçok başka tartışmacıların devletin dili olmaz, devlet dili diye bir tabir doğru değildir gibi bir yaklaşımlarının olduğunu görmekteyiz.
Hı hı. Hı.
Bu yanlış bir yaklaşımdır. Bütün dünyada devlet dili diye bir kavram vardır. Her devletin bir dili vardır. Bazı ülkelerde resmi dil olarak iki dilin kabul edildiğini görebiliyoruz.
Evet.
Örneğin Kırgızistan'da devlet dili Kırgızcadır. İkinci resmi dil olarak bunlar ayrı kavramlardır. Rusçanın da kullanıldığını biliyoruz.
Hı hı.
<clears throat> Ama bunu alıp devlet dili yoktur gibi bir yanlış tanımlama içerisine girerseniz yanlış sonuca gidersiniz. Ve Kırgızistan'a kalkıp Türkiye'ye örnek gösterirseniz yine yanlış netice elde edersiniz. Dolayısıyla da burada doğru kavramları kullanmak lazım, doğru bir üslupla kullanmak lazım ve şunu unutmamak lazım. Bizim amacımız nedir? Ortak bir gelecek kurmak mıdır? Beraber yaşamanın nasıl mümkün olacağını araştırmak mıdır? Bunun için çalışmak mıdır? Ve terör sorununu nasıl bitirmek için nasıl bir çaba içerisinde olmak mıdır amacımız?
Hı hı.
Yoksa tam tersine toplumsal ayrışmayı, toplumsal bölünmeyi derinleştirecek tarzda açıklamalar yapıp ve bunu da eyleme dönüştürmek için hem sivil itaatsizlik metotlarına el atmak hem de teröre el atmak mıdır amacımız? Maalesef ikincinin daha çok tercih edildiği yeni bir sürece doğru gittiğimizi de üzülerek gördüğümde ifade etmek istiyorum.
Bu arada bir de kapatma konuşmaları başladı. Bu sözler ifade edildiği için BDP ile ilgili. Böyle bir şey uygun mudur? Bunca zaman kapatılan partilerin <clears throat> yenisini başka bir isimle doğurduğu düşünüldüğünde ve aynı zamanda taraf da elde edilmesi gibi bir durumla da karşı karşıya gelindiğinde yine bu ortama.
Bakınız, şimdi Türkiye'de bu mağduriyet psikolojisinin artık ortadan kaldırılması lazım.
Hangi siyasal parti olursa olsun mağdurları oynayıp onun üzerinden siyasi rant elde etmemesi lazım. BDP'de de durum aynıdır. HADEP vesaire bir sürü partiler kapandı. Mağdur konumunda gözüktüler ve onun üzerinden siyaset yapmaya başladılar.
Hı hı.
Dolayısıyla da Türkiye parti kapatmaları artık bir tarafa bırakması lazım. Parti kapatmaların bugünün demokrasisi içerisinde yer almadığını bilmek lazım.
Hı hı.
Elbette ki dünyanın her yerinde parti kapatma vardır. Çok özel durumlarda partiler kapatılabiliyor. Avrupa'da da bunun örnekleri vardır. Aşırı ırkçı partilerin kapatıldığını biliyoruz. Ama parti kapatma yerine yanlış fikirleri, yani anayasaya aykırı fikirleri ifade eden şahıslara yönelik eğer bir tedbir alınırsa, örneğin genel başlı siyasi yasak getirilebilir, milletvekilliği düşürülebilir.
Hı.
Yani bunlar da aslında arzu edilen şeyler değil. Ama bu fikirlerin eyleme dönüştüğü noktada kanunun da bir şeyler yapmasında muhakkak ihtiyaç vardır.